bin dokuz yüz yetmiş birden bu tarafa e, elli yıldır bu işi yaptık, fotoğrafçılık işini. E, sel geldiği gün, gelmeden önce biz dışarıdaydık. Baktık koşuşmalar var. Oğlumu çağırdım. Oğlum dedim, bir sıkıntı var, gel de dedim, makineleri kurtaralım. Oğlum e, geç geldi. O ara kaçışmalar hızlandı. E, bir tane bilgisayar al, almaya a, almaya çalıştı. Ondan sonra baba binen arabaya dedi. Çocukları ağlamaya başlamış. Arabada çocukları vardı, eşi vardı. Sen de bin arabaya bak, kaçalım baba dedi. Biz buradan kaçtık. Kaçtıktan sonra zaten bizim nemiz varsa hepsi kayboldu burada. Selde gitti. Üç tane bilgisayarımız, e, kare flaşlarımız, makinalarımız ve geçmişe dönük bütün kayıtların bulunduğu hard disklerimiz vardı. Hiçbirini kurtaramadık. Benim her şeyim gitseydi, hard disklerim gitmeseydi. Bozkurt'un aşağı yukarı bir tarihi vardı orada. Vallahi bilmiyorum, imkanlarım ölçüsünde e, bir kere iş yerimi kurmak isterim. E, fotoğrafçılık dükkanı tekrar açmak isterim. Çünkü benim elli yıldır e, emek verdiğim bir e, burada benim bir şeyim var. E, e, kurduğum bir düzen vardı. Ve şimdi e, yaşlılar bile babalarının resimlerini soruyorlar bana. Gençler değil, yaşlılar bile. Çünkü elli yıl önce çekilmiş, üç nesil geçmiş aradan. Adamın düğününü çekmişim. O oğlu olmuş, onun düğününü çekmişim. Onun oğlu olmuş, onu da çekmişim. Torunu çekmişim. Bunların hepsi benim arşivlerimde vardı. Bozkurt'un o zamandan bu zamana e, yapılan neler varsa hepsi vardı benim. Resimleri vardı, kayıtları vardı elimizde. Bu sel geldi, bunların hepsini aldı götürdü.